Evet arkadaşlar, abimiz bizi duymuş, gelmiş. Sağ olsun. Hoş geldin abi.
Eyvallah abi, hoş bulduk.
Telefonuna cam takacağız şimdi. Ona pro cam takacağız. 5T. En güzelini takacağız. Söz veriyorum, en güzel şekilde yapacağım abi.
İnşallah abi, sağ olasın.
Sen rahat ol. Arkadaşlar, bizim işte dükkanımız burası, tezgahımız burası. Ekmeğimizin peşindeyiz. Şimdi bu camı en güzel şekilde takacağım. Abimize teslim edeceğim. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi işleme geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel oldu. Evet, abimizin camı bitti şu an arkadaşlar. Kendisine teslim ediyoruz. Abi bak, kontrol et. Kılıfını da taktık. Camını da taktık. Güle güle kullansın.
Eline sağlık, teşekkür ederim.
Bir camı kontrol etsene, ön camını. Var mı abi kusur?
Yok.
Sorun yok. Evet arkadaşlar, bekleriz dükkanımıza. Abimize teslim ettik. Allah bereket versin. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.